Takipçimizin isteği üzerine Ege'yi arıyoruz pazarda. Bir de Dacia Logan tarzında arabalara bakıyoruz. Fiat Palio bir üç Multijet dizel araba bakıyoruz.
Bir de par.
Dizellerde bir üç lira. Hah.
Ama o satılık değil galiba.
Bu da lot değil galiba.
Bakalım.
Evet evet.
Numarası üzerinde var.
Bu Logan.
Bu, evet bu bizim söyle baktım.
Logan mevsimi yok.
Aynen. Buna bakıyoruz işte.
Bu daha şey, tavan yüksekliği daha düşük. O daha yüksek tavan.
Farkı o mu acaba? Farkı oysa bir anlamı yok düşük yüksek an, a, şey anlamı. Açılmıyor ki zaten.
Onun, onun tavanı daha yüksek şurada.
Ama o kadar yükseklikte almak daha mantıklı o zaman. Aynı uzunlukta sonuçta yine aynı park sorunu yaşayacağım yani.
Tabii aynı kasa.
Hayır hayır şundan dolayı ben büyük almak istemezdim. Park sorunundan dolayı ama aynı park sorunu olacak. Bunda da aynı büyüklük var. O zaman yüksek tavan alırım.
Aynen. Gel.
Dur telefonunu çekeyim belki aramak isteyen olur. Bu kadar çıkıyor. Ama bu satılık değil galiba ya. Telefonunu çektim de.
Benim şeyden sonra boğazım yanıyor.
O kalabalıktan sonra değil mi? Ben de korktum ya. İnşallah bir şey olmaz. Değmeden geç aşkım. Hala göremedin değil mi? Geliyorum.
Evet, satılık Palio arıyor. otuz bin lira bak. Opel Corsa. bir dört L P G ile.
Telefona titreme daha az galiba. Kamera için gimbal lazım.
Onun şeyi var ya. Titreşimi engelliyor.
Hmm. Telefon kamerası daha az titretiyor.
Palyoları göremedim.
Hakikaten yok.
Çünkü alan bırakmıyor bu araba.
<laughs> Az yakıyor diye. O zaman çok gördüğümüzden alan bırakıyor mu diye düşüneceğiz.
Şuradan uzaklaşalım, telif yemeyelim, müzik bu.
Aynen, aynen.
<laughs>
Cidden yani bu hafta çok kalabalık. Biz hiç bu kadar görmemiştik değil mi kalabalık?
Evet.
Pazar geliyorduk zaten yine aynı gün. Ve sıcak. Ha, hava serin. O yüzden mi acaba?
Belki de. Aynen. Hava serin ya. Şu an. Bak şey orada. Lotfi orada. Bak yüksekliği görüyor musun?
Hmm. Onun
Herkes bakıyor. iki bin on model. elli üç bin diyor.
hay kilometresi mi?
Fiyatı.
Fiyatı. İçine bakalım mı?
Benim geçen gördüğüm
Dizel iki bin on hem de.
çok bir değişiklik.
Camı kırık. Bir bakalım mı kalınlığına falan? Bakabiliyor muyuz acaba? Sizin mi? Kimin? Sizin mi?
Evet buyurun benim.
Bakabilir miyiz?
Tabii buyurun.
Ha bu şey.
Eyvallah.
Bu Logan'ların Station'ın ilk versiyonları değil mi?
Yalıtımı nasıl?
İlk kasası M K bir.
Ee, o kadarını bilmiyorum ama ambiyans olarak geçiyor, onu biliyorum.
Şu arkadan açılıyor ya, o yüzden dedim.
Aşkım çok büyük ya. Çok rahat yatarsın. Çok güzel. Ama acaba ısıtma şeyi nasıl ya? Baksana camlarına falan. Güzelce temizleyeceksin.
Tabii.
Ama nasıl? Eğer yalıtım iyi değilse nasıl yaptıracaksın?
Ne?
Yalıtım iyi değilse nasıl yaptırıyorsun buna yalıtım?
Adam söküyor bu alt tarafları falan. İç kapıların içlerinden yal-, yalıtım yaptırıyor.
Kaça yaparlar acaba?
Ama bu şey <coughs> iki bin on model.
iki bin on kötü mü? İyi işte. iki bin on beşti galiba ya. iki bin on muydu?
iki bin on model.
Hı. Bir ben bakayım.
Bu şey.
Arabanın turbosu, e, enjektörleri bir beş dizel.
Bunlar da bir beş zaten. D C I.
Bunlar zaten Renault motoru var. E, enjektörleri, baskı balatası, triger kayışı ve ön takımı sıfır. Bir ay önce yapıldı.
Pert kaydı var mı?
Efendim?
Pert kaydı.
Yok. Hasar kaydı yedi bin lira var, altı yedi parçada.
Tamam.
üç parça değişeni var. Sağ ön çamurluk, sağ arka kapı, bir de bagajın küçük kapısı.
Aha. Kaç bindi?
Sağdaki kapı. Efendim?
Kaç bindi araç?
iki yüz on iki binde.
Bir için çekeyim mi?
Renault'un bir beş, bir beş D C I'de çıkardığı ilk motoru kullanıyor.
Ha? Dur tuttum.
Bir dakika, en son bir şey demişti.
Yani Megane ikilerin son kasaların motoruyla aynı o diye hatırlıyorum ben.
Neyi kullanıyor dedin? Renault?
Megane ikilerin ee, Megane ikilerdeki motorla aynı motoru kullanıyorum.
Hı hı. Ha.
Ben ne yapıyorum?
Güzel.
Vallahi güzel.
Pazarlığın ne?
Yani benim fiyatım orada yazıyor. Siz bir teklifte bulunursunuz.
Tab tabanda çürük mü var diyor ya?
Pazarlık yaparız.
Çüzük, çüzük, tabanda çüzük diyor. Çüzük ezik var diyor.
Camı çatlak.
Çizik ezik var. Yanlış yazmışlar ha.
Kaça değiştirdi acaba?
Ha. Yani altta sürtmeden olur, şey olur.
Bir oturabilir miyim ben ya?
O kadar.
Şu oturabilir miyim ben?
Anahtarı da burada çalıştırmak isterseniz.
Ha yok.
yedi bin lira parça parça dört beş parça.
Bunu ee, şöyle bir hedefimiz var. Bizde bir tane daha araç var.
Evet.
Polo. Ee, Polo'nun Polo olduğu modelde altı el kasa. Bunu da mini camper van'a çevirmek
Hmm. Mantıklı.
aracı. Ya iki bin on model ya iki bin on iki ya iki bin on üç model. Aralık, fiyat aralığımız şu. kırk ile, bunların normal aralıkları aslında kırk ile kırk beş civarı, elli civarı fiyat aralıkları. Tabii kasası muhakkak.
Muayene falan yeni abi daha muayene yeni.
Sıfır.
Nerede? Değil.
Turbo arızalıydı.
Yani sizin kafanızdan geçen fiyatı
Kartal'da iki paramı aldılar.
Var mı faturası falan şeyleri var mı?
söylerseniz elimde de olumsuz ben de size dönüş yaparım.
Bulunuyor mu yaptırdığın adam?
Tabii tabii hemen şeyin arkasında bu
Yani biz bir bakalım.
Bir yıl garantisi var.
Yani gelip de hemen direkt, ya benim aklımdaki rakam hani kırk beş kırk kırk beş civarı.
bin beş lira para harcadım.
Şey de şu an. Çünkü onun üzerine çıktığımız zaman hani camper van'a çevirmemiz tabii.
Tasarruf yapamıyorum.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Güzel, temiz bakıyoruz. Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim.
Şu? Yok senin dediğin mi?
Ha, on altı var.
Az yakan dediğin.
Yani buna bakmaya değmez.
<laughs> Geç.
Anladın mı? Yarın sıfır araç getirmiş neredeyse.
Ha.
Poşetleriyle duruyor.
Ha.
Artık sıfır araç bulamıyor muydu? Baksana.
Hakikaten poşetleriyle.
Evet. Evet.
Fiyatı ne kadar acaba?
Vallahi.
Dur bakayım. Kilometresine bakalım mı?
Bak bakalım.
Sıfır hem.
Sıfır.
Hakikaten sıfır. Niye sıfırı buraya getirmişler? Burada satıyor.
Aynen öyle. Mantıklı.
E ama illa buraya gelirken kilometre oluyor.
Tabii yani bir beş kilometre, on kilometre bir şey değil.
<laughs> Olmaz. İlk bindiğinde sıfır olmaz lazım.
<laughs>
<laughs>
Evet. Tempra bile var.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Kesinlikle artık şu anda karavandan vazgeçtim. Dacia'yı uzunluğunu gördükçe çok rahat bir şekilde orada yani kullanırsın ve hani şeyle uğraşmazsın.
Değil mi?
Karavan yer bulmayla uğraşmaz.
Şey nasıldı? Renault nasıldı?
Bizdeki mi?
Oradaki Renault. Renault da güzeldi. Arkasını dümdüz böyle.
Ay evet. Şey diyorsun değil mi? Dotki mi? Lotki mi?
Hı hı.
Ha onu diyorsun. Lotki. Bilmiyorum onun nasıl söylendiğini. O da güzeldi. Onun tavan yüksekliği daha güzeldi hatta. Ha sen şey diyorsun, Renault Clio'yu diyorsun.
Evet.
Arkası uzun olan. Tamam pardon. O en iyisiydi canım. Ama yüz altı bin aşkım o.
İyi.
O neydi be?
Evet. Bak bizim Polo'da. Soralım mı bakalım fiyatlar ne?
Sor bakalım.
Durum ne? Bizimki de böyle olacak işte boyanınca.
Güzel duruyor. Temiz duruyor. Temiz duruyor. Ama belki daha fazla. otuz dokuz bin. Bizimki iki, iki bin model bizimki.
Evet.
Ve bizimki şey iki yüz bin kilometre değil ki. yüz, yüz kırk bin falan aynen.
Fiyatlar artmış.
Bir tane daha Polo var burada.
Fiyatlar artmış.
Ne kadar çok Polo var.
Evet. Fiyatlar artmış.
Vallahi ben Polo'yu beğendim ama güzel araba. Motoru da sağlamsa. Şey yani seri.
Bak doksan dokuz. Çek çek.
Bakayım.
Otomatik ama.
Otomatik vites. yüz altmış iki binde klima, airbag, merkezi kilit. L P G'li işte. L P G'li.
Evet.
Wow.
Bir de şeye bak bakayım.
<laughs> Bizimki daha iyi.
Anladın değil mi?
Aynen bizimki bundan daha iyiydi yani.
Evet.
Wow. Tamam o zaman.